SF6 gazlı kesici. Merhaba, bu sunumda SF6 gazlı kesiciler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bu endüstriyel cihazlar birçok alanda kullanılmaktadır. Enerji sistemleri, madencilik, inşaat ve daha fazlası. SF6 gazlı kesici nedir ve çalışma prensipleri? Çalışma prensibi. SF6 kesiciler, yüksek voltajlı sistemlerde güç akımını keser. Bu işlem, gazlı bir ortamda meydana gelir. SF6 gaz, sertifikalı yalıtım yapısı ve yüksek ısı iletim özellikleri sayesinde yüksek voltajlı cihazlar için mükemmeldir. Parçaları: Gaz basıncı göstergesi, gaz çıkışı, gaz girişi, gaz valfi, kablo bağlantıları, geçiş gövdesi, geçiş klemensleri, anahtar çubuğu, tel tesisatı, ısıtma dirençleri ve daha fazlası. Kullanımı: Hava koşullarına, ısıya, nem ve toza karşı dayanıklıdır. Kullanımı kolaydır ve diğer gazlı kesicilere göre daha az yer kaplar. Çeşitli voltaj aralıklarında mevcuttur. SF6 gazlı kesicinin avantajları: Sağlam ve güvenilir. SF6 gazlı kesiciler uzun ömürlüdür ve yüksek koruma sağlar. Düşük sıcaklıklara, nem ve toza karşı dayanıklıdır. Kompakt ve az yer kaplar. Diğer gazlı kesicilere göre daha az yer kaplar ve uygun maliyetlidir. Kullanışlı ve kolaydır. Kullanımı ve montajı kolaydır ve çeşitli voltaj seçenekleri mevcuttur. SF6 gazlı kesicinin uygulama alanları: Enerji sistemleri, elektrik santralleri, trafo istasyonları, rüzgar enerjisi sistemleri ve daha fazlası. Madencilik. Altın, bakır, kömür, demir, manyetit ve diğerlerinin çıkartılması için kullanılır. İnşaat. Çeşitli inşaat projelerinde kullanılır. Bunlar arasında tünel inşaatı, hidroelektrik santralleri, köprüler ve daha fazlası yer alır. SF6 gazlı kesicinin çevresel etkileri. Gazın çevresel etkisi. SF6 gazlı kesici kullanımı atmosfere zararlı gazların salınmasına neden olabilir. Bu nedenle cihazların bakımı düzenli şekilde yapılmalıdır. Alternatifler. Alternatif çözümler arasında yenilenebilir enerji, hava ve vakum çözümleri yer alır. Bunlar arasında rüzgar türbinleri, hidrolik enerji santralleri ve diğer yenilenebilir enerji kaynakları sayılabilir. SF6 gazlı kesicinin bakımı ve onarımı. 1. Bakım. Cihazların düzenli bakımı, çalıştıkları süre boyunca maksimum performansı sağlar. Bakım, gazın düzgün şekilde çalışmasını ve doğru basınçta kalmasını sağlar. 2. Onarım. Herhangi bir arıza durumunda, doğru eğitimli ve deneyimli teknisyenler cihazın onarımını gerçekleştirmelidir. Teknisyenler, SF6 gazlı kesicinin tasarımı hakkında bilgi sahibi olmalıdır. Alternatif gazlı kesiciler ve karşılaştırma.
SF6 gazlı kesiciler uzun ömürlüdür. Tamamen gazlıdır ve yüksek koruma sağlar. Vakum kesiciler daha düşük koruma seviyelerine sahiptir. Bakım gerektirir. Hava izolasyonlu kesiciler basit tasarıma sahiptir. Maliyeti düşüktür ancak yüksek nem seviyelerinde çalışamaz. SF6 gazlı kesici örnekleri ve kullanımı. Endüstriyel kullanım. SF6 gazlı kesiciler, enerji üretim santralleri, madencilik operasyonları ve inşaat endüstrisi alanında sıkça kullanılır. Trafo istasyonları. Elektriği dağıtmak için tasarlanmış bu kesiciler, yüksek koruma seviyesi sağlar. Rüzgar türbinleri. Rüzgar türbinlerinde kullanılırlar. Bu kesiciler, arızalara karşı dayanıklıdır. Hayvanlara ve çevreye zarar vermekten kaçınır.